Ücret bilgileri aşağı yukarı her şirkette gizlidir. Çalışanlar arasında konuşulması hoş karşılanmaz. Bununla birlikte her şirkette insanlar maaşları ile ilgili birbirleriyle konuşurlar. Bu yöndeki bilgi akışı istemeseniz bile size de gelebilir. Ücret artışlarıyla ilgili düzenlemelerin yapıldığı bir dönemde size benzer bir pozisyonda çalışan kişinin sizden daha fazla ücret aldığını duymak, bunun kulağınıza gelmesi moralinizi bozabilir. Aynı seviyede olduğunuzu düşünüyorsanız ve aynı strese maruz kaldığınız görüşündeyseniz can sıkıntınız daha da artar. Ücretlerle ilgili bu gibi farklılıkların arka planda açıklamaları her zaman vardır. İşte size mesai arkadaşınızın sizden daha fazla kazanmasının nedenlerine 5 örnek. Kurumsal ya da kurumsallaşmaya çalışan birçok şirkette her pozisyon için ücret aralıkları bellidir. Şirketler iç dengeleri koruyabilmek için bu aralıkların dışına çıkmamaya çalışırlar. Bununla birlikte içinde bulunduğunuz ücret bandının, ücret aralığının hangi kısmından maaş alacağınız, hangi kısmında konumlandırılacağınız işe alım sürecinizde belli olur. Arkadaşınızın sizden ücret anlamında bir adım önde olmasının nedenlerinden biri işe alım döneminde ücretin kendisi için önemini daha iyi anlatmış olması olabilir. İş dünyası iyi gittiğinde şirketler işe alımlara hız veriyorlar. Her şeyin yolunda gittiği, hedef tutma telaşının üst düzeyde olduğu dönemlerde işe alımlar hızlanır. Bu durumda işle o işle ilgilenen aday sayısı arasındaki arz talep dengesini bozar. Çok fazla şirket benzer pozisyonlar için aynı adaylara yönelirse aday havuzları daralır. Yine az önceki örnekte olduğu gibi arkadaşınız böyle bir dönemde işe girdiyse o gün masaya eli daha kuvvetli bir şekilde oturmuş olabilir. Dışarıdan bakıldığında benzer bir işi yapıyor olsanız bile kendinizi kıyasladığınız kişinin sizde olmayan bir becerisi ya da şirketin değer verdiği alanda farklı bir derecesi, farklı bir öğrenimi, eğitimi olabilir. Arkadaşınızın sahip olduğu farklı uzmanlık işe direkt yansımasa bile bazı şirketler bu tip farklılıklara değer veriyorlar ve bunu ücrete yansıtıyorlar. Maalesef birçok kişi iş yaşamında sahip oldukları egoları nedeniyle aslında gündelik performanslarını doğru değerlendiremiyorlar. Bireysel olarak farkındalıkları bazı çalışanların çok yüksek değil. Şirketiniz yıllardır hep %10-15 aralığında artış yapıyorsa ve siz hep %10'dan tabandan artış alıyorsanız bunun nedenini bir de kendinize sorun. Belki de performans olarak zannettiğiniz noktada değilsiniz.
Söz konusu rol stratejik öneme sahip, diğer rollere göre daha fazla risk alan, farklı pozisyonlara göre daha fazla strese maruz kalan bir rolse şirket o rolü tabii ki diğerlerinden ayırt eder. Bu durum bazen zorlu yöneticilerle çalışan kişiler için de geçerlidir. Şirketin yönetimi, insan kaynakları ekibi bu durumun farkındaysa yine orada çıta biraz yükselebilir. İş yaşamında aslında ücreti etkileyen birçok faktör var. Büyük şirketlerin birçoğu ücret yönetimini temel 8 kriter paralelinde yürütürler, yönetirler, devam ettirirler. Bazılarına örnek vermek gerekirse söz konusu pozisyonun sektör içindeki bulunduğu nokta, şirket içinde bulunduğu nokta, Türkiye geneline bakarak bulunduğu nokta değerlendirilir. Ayrıca pozisyonu yönettiği çalışan sayısı, yönettiği coğrafyanın büyüklüğü, yönettiği cironun büyüklüğü, maruz kaldığı stres, bunların hepsi dikkate alınır ve konu ücrete gelince bu paralelde değerlendirme yapılır. Maaşınızı etkileyen sizin dışınızdaki faktörleri değiştirme şansınız iş yaşamınızda pek yok. Maaşınızdan memnun değilseniz ve bununla ilgili bir şey yapmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken şey kendi oyun alanınıza odaklanmak. Kendi oyun alanınızda ne kadar daha etkili hale gelirseniz ücret anlamında da önünüz o kadar daha fazla açılacaktır. Görev yaptığınız pozisyonda, içinde bulunduğunuz sektörde, yaşadığınız şehirde size benzer rollerin aldığı ücretleri bir araştırın. Maddi anlamda profesyonel yaşamda bulunduğunuz noktayı el yordamıyla da olsa belirleyin. Meslektaşlarınızla paralel bir durumdaysanız ücret artışınızın sınırlı olacağı fikrini kabul etmenizde fayda var. Ayrıca yöneticinizle bu durumu, bu konuyu görüşebilirsiniz. Ücret artışlarında üst sınırdan zam almak istiyorsanız neyi farklı yapmanız gerektiğini kendisine sorun. Kendisine alacağınız bilgiler, vereceği geri bildirim çok değerlidir. Hiçbir şekilde yol alamıyorsanız ve ücretiniz nedeniyle mevcut işinizde mutsuzsanız dışarıya bir göz atın. İş dünyası sizi nasıl görüyor? Profesyonel olarak birikiminize, deneyiminize ne değer biçiliyor? Bir görün. Burada kritik olan şey şudur. Mevcut işinizle geçme olasılığınız olan iş arasında bir kıyaslama yaparken sadece ücrete bakmayın. Ücretin yanı sıra ayrıca yan olanakları, çalışma koşullarınızı, mevcut işinizdeki huzur ya da huzursuzluğunuzu, işinizin ya da geçme imkanınız olan işin size sağladığı veya sağlayacağı gelişim imkanlarını her yönüyle değerlendirin ve düşünün. Bu tip kritik değerlendirmeler yaparken büyük resmi görebilmek her zamankinden daha önemlidir. Bir YouTube izleyicisiyseniz neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşabilirsiniz. Burası Yetenek 101, bu kanalın konusu insan. Çünkü en önemlisi insandır. Yeni videolarda yeni konularla yeniden bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.